Yine A yüz birden aldığım Piranha marka kompresörün kutusunu açacağım şimdi ve deneyeceğim kullanımı nasıl diye. İçinden kompresör çıkıyor ve bu neymiş? Garanti belgesi, kullanma kılavuzu. Şöyle de üç farklı ağız çıkmakta. Kompresörü çıkaralım. Bu şekilde. Çakmaklık girişini arabayı çalıştırıp çakmaklık soketine sokuyoruz. Daha sonra dışarı çıkalım bakalım nasıl yapıyormuş. Şimdi şöyle kurtaralım. Hı. Kablosu yeterince uzun, her tarafa yeteceğini düşünüyorum. Sibob'u nerede bunun? Sibob'u şurada. Kapağını açalım. Makinenin düğmesi şurada, şunu açıp kapatacağız. Şunu takalım. Dönerek takılması biraz kötü. Şu mandallı olanlar olsa aslında daha güzel olurdu. Evet, burada zaten değer gözüktü şu anda. otuz iki otuz üçlerde. Açalım bakalım. Çok yavaş arttırıyor. Öyle hızlı şişirmiyor. Evet, şu an otuz dört otuz beş seviyesinde. Çıkarıyorum. Takarken çıkarırken herhangi bir hava kaçırma olmuyor çok fazla. Falan takalım. Arka tarafa geçiyorum. Sibob'u nerede? Sibop burada.
Aynı şekilde buna takalım. Evet, buna daha çok oldu hava kaçırma. Diğerinde olmamıştı bu kadar. Böyle tam oturmadı mı? Şurası vidalı. Şöyle tutup evet, hava kaçırdı biraz otuza kadar düştü. Biraz şişirelim. Çok aşırı bir sesi yok.